Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben iç mimarım. Meslek lisesinde öğretmenlik yapıyorum. Bu eğitim videosunu da kendi öğrencilerim için aslında hazırlıyorum. Bir projeye başlamadan önce gerçek hayatta da tabii ki bir müşteri portföyümüz oluşması gerekiyor. Biz de bu projede kendimize bir müşteri portföyü oluşturacağız. Kemal Bey iş adamı, eşi Ayşe Hanım doktor, iki tane çocukları var. Biri 17 yaşında kız, diğeri 15 yaşında erkek. Bu aile bizden bir yaşam alanı istiyorlar. Villa, belirli bir arazisi var ve üzerine bir villa yapılmasını bizden talep ediyorlar. Ben genelde proje çizerken şu an tabii ki mevcut bir arazimiz ve kısıtlı bir metrajımız olmadığı için daha özgür bir tasarım çıkacaktır diye umut ediyorum. Daha öncelikle belirli bir arazi içerisinde belirli lekeler üzerine çalışıyorum. Bu lekeler nasıl derseniz geometrik lekeler. Mesela bu bir lekedir. Ya da bu da bir lekedir. Bu da. Ve bu da. Bunların her birinden bir tane villa çıkartabiliriz. Ben içinden bir tanesini seçmek istiyorum. Mesela bu olsun. Daha kolay bir proje otur çıkartabilmek için onu aşağı yukarı göz kararı belirli ölçülerde oturtmaya çalışacağım.
Evet. Bundan kendimize bir müşterimiz için bir yaşam alanı oluşturacağız. Bunu aşağı yukarı belirli ölçüler vermemiz gerekirse 8 metre diyelim. Şu kısım 17 metre, 2 metre, 6 metre. Aşağı yukarı zaten simetrik bir şey çıktı ortaya. Böyle bir ölçü yaptık. Proje çıkarttık. Bunu artık büyük bir kağıt üzerinden oluşturmaya başlayacağım. Her bir metreyi iki kare arasında belirleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pardon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tabii kendimize bir giriş belirlememiz gerekiyor. Ben girişi buradan vermek istiyorum. Aşağı katta yapmak istediklerim bir salon, yemek alanı ve mutfak. Üst katta yatak odalarını da koyabilirim. Çocukların yatak odasını aşağı çekip üst tarafı tamamen aileye özel bir alanda oluşturabilirim. Aileye özel alan oluşturalım. Çocuklara aşağı katta bir yaşam alanı. 17 yaşında kızımız için, 15 yaşında erkek çocuk için. Tabii bir merdiven koymamız gerekiyor. Bir asansör de yerleştirebilirim. Tabii yaşam aşağı katta bir banyo, WC daha doğrusu olursa daha kolay olacaktır. Bu kısmı da vestiyer gibi kullanabiliriz. Üst kata çıkıyoruz. Üst katta ise aynı proje üzerinden yine konuşmak istiyorum. Üst katın bir kısmını salon tarafına, salon kısmına üst tarafına ya da şuraya kadar çekelim. Çalışma odası. Üst katın diğer kısmını ise tamamını ebeveyn yatak odası olarak kullanabiliriz. Bunu aşağı yukarı bir tasarım yapmak istersek eğer Göz kararı aşağı kısımları mutfak alanı oluşturuyorum. Olabilir. Şurada bir yemek alanı. Ya da tam tersi de yapabiliriz. Bu kısımda da salon için bir bu tam aslında şuralarda bitmesi gerekiyor gibi bir göz kararı bir proje eskizi çizmiş bulunmaktayım. Bunu kafamda oturttuktan sonra AutoCAD ortamına bu ölçülerde yerleştirmeye çalışacağım. Öğrencilerimin de bu ölçülerde şu kısım 8 metre, burası 17 metre, şu kısım 2 metre, 6 metre, yine 8 metre, 17 metre. Şu aralıkta 1, 2, 3, 4, 5, 6 metre çizmişiz. Şurayı banyonun olduğu bir kısmı 2 metre. Şu kısım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,5 metre. 1, 2, 3, 4, 4,5 metre. Araya kalan kısımda zaten 2 metre, 1 metre de buradan versek şu kısım 3 metre. Yine 3 metre. Ortada kalan kısmı asansör ve merdiven olarak da çözüyorum. Bina girişimizde Burası. Bunları bir sonraki videoda AutoCAD ortamında çizerken sizlere anlatacağım. Öğrencilerimin aynen bu şekilde bu projeyi çizmelerini istiyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.